Merhaba, matematik öğrenmeye hoş geldiniz. Bugün dersimizde beşinci sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın Kazanım Kavrama Testi on dört ondalık gösterimler konusunu anlatacağım. Aşağıda beş farklı kolinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Bu kolilerden en fazla yüz altmış iki kilo yük taşıyabilen asansörle taşınacaktır. Buna göre aşağıda verilen kolilerden hangileri bu asansörle aynı anda taşınabilir? O zaman bizim toplama yapmamız lazım. Öncelikle hepsi elli küsür olduğu için topladığımız zaman yüz elli yapar. Yani üç tane olması lazım. Şıklara baktığımız zaman yine üç tane var. Önce A şıkkı A B C'yi toplamış. O zaman toplayalım. elli yedi, elli bir, elli iki. Önce bir tam kısımlarını toplayayım kafamdan. Ona göre geri kalanını toplama yapalım. yedi ile biri toplarsam sekiz, dokuz, on yapar. Yani yüz altmış olur. Bu taşınabilir gibi gözüküyor. O yüzden küsuratını yazıyorum ve normal toplama yapıyorum. yedi ve dokuz yüz kırk beş. Ne yaptım? Toplama yaparken basamakların aynı olanlarını alt alta yazdım. sıfır sıfır boşluk kalmasın diye sıfırları yazdık. sekiz, yedi, dokuz, yedi daha on altı, dört daha yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on ikinin ikisi elde var bir, yüz elli, yüz altmış yapar. Burası da yani yüz altmış iki yaptı. Ee, burada küsuratımız olduğu için bunu taşıyamayacaktır. O yüzden gitti. Ee, sonraki şıkka bakalım. B, C, D, B, C, D'ye bakacağız. Ee, iki, üç, elli, elli yedi yaptı. Bu da yine denenecek bir değer diye düşünüyorum. O yüzden yazalım. elli bir, yedi, elli iki, dokuz yüz kırk beş, elli yedi, üç toplayacağız. sıfır, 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 beş, dört, dokuz, üç daha on iki, yedi daha on dokuz, on dokuzun dokuzu elde var bir, iki, üç, dört, yedi daha on bir, on birin biri elde var bir, yüz altmış bir yaptı. Yani buradan cevabımızın aslında B şıkkında olduğunu görüyorum. Diğerlerine bakalım yine de her zamanki gibi. yedi, yedi, altı yani A, D, E. yedi ile yediyi toplarsak on dört, altı daha eklersek, e, ne yapar? yirmi yapar. Yani elde iki yapar. Elde iki olunca yüz yetmişe çıkar. Yani burası gitti zaten direkt tam kısma bakınca bile.
C D E'ye bakalım. C D E'ye bakalım. yedi, altı daha on üç. E, on üçün üçü elde var bir bile desek yine burayı geçmiş oluyoruz. Yani bunu da sayamıyoruz. Yine tam kısımdan direkt geçmiş oluyoruz. İkinci soru. Aşağıda üç arkadaşın kütleleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Melis'in kütlesi kırk sekiz virgül dokuz kilogramdır. Banu'nun kütlesi Melis'in kütlesinden sekiz virgül üç kilogram daha fazladır. Gamze, Banu'nun kütleleri toplamı yüz dokuz virgül sekiz kilogramdır. Buna göre Gamze'nin kütlesi kaç kilogramdır? Melis'in kütlesini biliyoruz. Melis'in kütlesinden sekiz virgül üç kilogram fazla olduğu için ne yapacağım ben o zaman? kırk sekize, kırk sekiz virgül dokuza sekiz virgül üç ekleyeceğim. Neyi bulacağım? Banu'yu bulacağım. on ikinin ikisi elde var bir, on altı, on yedinin yedisi elde var bir, beş. Virgülü aynı hizaya yazdık. elli yedi virgül iki. Gamze ile Banu'nun kütleleri toplamı yüz dokuzmuş. O zaman ben yüz dokuz virgül sekizden elli yedi virgül ikiyi çıkartırsam neyi bulmuş olurum? Gamze'nin yaşını, bu kütlesini bulmuş olurum. sekizden iki çıkarırsak altı, dokuzdan yedi çıkarırsak iki, ondan beş çıkarırsak da beş. elli iki virgül altı. O da D seçeneğinde doğru cevap verilmiş. Aşağıda bir mağazada satılan ürünlerin etki, etiket fiyatları verilmiştir. Bu ürünleri birer tane alan Birsen kasiyere dokuz yüz T L verdiğine göre kaç Türk lirası para üstü alır? Şimdi burada biz kasiyere verdiğimiz para var. O zaman biz bunları toplamamız lazım. Öncelikle birer tane aldığı için. O zaman yazalım ve toplayalım. dört yüz otuz virgül yirmi beş, yüz yirmi yedi virgül beş, sonuna da sıfır yazıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken aslında şudur. Basamaklar alt alta gelsin ki yanlışlık yapmayalım. O yüzden ben de düzeltiyorum. yüz yirmi yedi virgül beş doğru basamağa getirdik ve buraya da sıfır ekledik. iki yüz elli üç virgül yetmiş beş ve toplayacağım bunları. onun sıfırı elde var bir, yedi, on dört, on beş elde var bir, yedi, üç daha on, bir de elde on bir elde var bir, beş, on, on bir, on birin biri elde var bir, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz yüz on bir yaptı. E, dokuz yüz T L vermiştik. Biz dokuz yüz T L'den sekiz yüz on bir virgül elli çıkartacağım. Burada da sıfır sıfır vardır.
sıfır. E, komşudan aldım. Burada sekiz kaldı. Burada dokuz kaldı. Burada dokuz kaldı. Burada da on oldu. ondan beş çıkarsa beş, dokuzdan bir çıkarsa sekiz, sekiz, sekizden sekiz çıkarsa da sıfır. Yani seksen sekiz virgül elli e, C şıkkında doğru cevabı bulmuş oluyorum. Trabzon'dan Ankara'ya farklı otobüs firmalarıyla giden üç arkadaşın gidiş güzergahları ve mesafeleri arasında ücretler aşağıda verilmiştir. Buna göre üç arkadaşın ödedikleri ücret ile ilgili aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Fatih, Trabzon'la Samsun arasına bu fiyatmış. Samsun'la Ankara arasına da bu fiyatı ödemiş. Kerem Trabzon'dan Ordu'ya bu kadar fiyat ödemiş. Ordu'dan da Ankara'ya bu kadar ödemiş. Mehmet de direkt Trabzon'dan Ankara'ya yüz doksan virgül elli T L ödemiş. E, ödedikleri toplam miktarları bulmamız lazım. Yani yetmiş, yani yüz yirmi virgül kırk beş ile yetmiş virgül yirmi beşi toplamamız, toplamamız lazım. Onun sıfırı elde var bir, altı, yedi virgül sıfır, on iki, on dokuz yapar. yüz doksan virgül yetmiş oldu. yüz otuz sekiz ile de elli iki virgül kırk beşi toplayacağız. Burada virgül ve sıfır sıfır vardır deriz. O zaman beş, dört, onun sıfırı elde var bir, sekiz, dokuz, yüz doksan virgül kırk beş yaptı. Trabzon'dan Ankara'ya da nedir? yüz doksan virgül elli beş direkt. Burada hepsinin tam kısımları aynı olduğu için buraya bakmıyorum. Sonraki basamağa geçiyorum. Bunun onda birler basamağı beş, bunun onda birler basamağı yedi, bunun onda birler basamağı da dört. Yani en çok parayı ödeyen, e, hangisidir? E, yetmiş olan, yani yedi olan. Bu da yani Fatih. Fatih e, ödedikleri ücret olarak kıyasladığımızda en fazla ödeyendir. Sonrasında kırk beş değil elli beş gelir. Yani Mehmet gelir. Ondan sonra da Kerem gelir zaten. O da dört C şıkkında doğru cevap vermiş. Aşağıda dengede olan bir terazi verilmiştir. Bu terazinin sağ kefesinde bulunan turuncu cisim sol kefesinde bulunan cismin yanında yerleştirilip sağ kefesine de yeşil bir cisim yerleştiriliyor. Burada turuncuyu alıp öteki mavinin yanına yerleştirilip bunun yanına da bir tane yeşil cisim yerleştiriliyormuş. Buna göre terazi dengede olduğuna göre yeşil kütlesi kaç kilogramdır? Şimdi terazi dengede olabilmesi için ben bu ikisinin toplamı buraya eşit olması lazım. O zaman on sekiz virgül on ikiden yedi virgül iki yüz elli biri çıkartacağım. Ama burada yine alt alta yazamadığım, yazarken bazen kayma yapabiliyor. O yüzden bunu tekrar yazmak istiyorum. Direkt altına yedi virgül iki yüz elli bir yazdım.
Toplayacağım şimdi. Ne yapıyor? Şey, toplama değil, çıkarma yapmamız lazım. Çıkarma yapmamız lazım. Çünkü T'yi bulabilmek için. Burada ondan bir çıkarsa dokuz. Burada bir kalmıştı. Buraya on ve onluk vermişti çünkü. Buradan bir olursa on bir olur. Buradan çıkarsa altı olur. Burada sıfır kaldı. Buradan yine bir onluk verdik. Burası on oldu. ondan iki çıkarsa sekiz. Virgülümüzü attık. sıfır ve on. Yani bizim T'miz neye eşitmiş? on virgül seksen sekiz yüz altmış dokuza. E, burada on sekiz virgül on iki ile aynı yere konuyormuş T. O zaman ben buraya on sekiz virgül on iki yazıyorum ve bunları toplayacağım. Toplam ağırlığı bulalım. sıfır, sekiz, dokuz, sekiz, iki. Toplam ağırlığımızı bulduk. Şimdi bu ağırlığı çıkartarak da Y'yi bulabiliriz. O zaman ne yapacağım? yedi virgül iki yüz elli biri çıkartacağım. dokuzdan bir çıkarsa sekiz, sekizden beş çıkarsa üç, dokuzdan iki çıkarsa yedi, sekizden yedi çıkarsa nedir? bir, ikiyi de indirdim. Şıklara baktığımız zaman B şıkkında cevabı bulmuş oluyorum. Aşağıda üç tane çubuk ve bunlardan iki tanesi metre cinsinden uzunluğu gösterilmiştir. Bu üç çubuğun ucuca eklendiğinde toplam uzunlukları dört metreden kısa olmaktadır. dört metreden kısa oluyorsa C çubuğunun metre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. O zaman ben öncelikle bu ikisini toplamak istiyorum. bir virgül yirmi yedi, yirmi beş, bu ikisini topladım. on ikinin ikisi elde var bir, dört, altı, yedi, bir ile biri topladım iki. Neyden kısa olacak? dört metreden. O zaman ben dört metre olarak düşünürsem sıfır, sıfır, iki virgül yetmiş ikiyi çıkartırsam ne olacak? Benim bulduğum sonuçtan da daha kısa sonuç olması lazım. Çünkü bu dört azaldıkça benim buradaki sonucum da azalacaktır. O yüzden ben maksimum alabileceği noktayı bulmuş olurum. E, komşuya verdim. Burada üç kaldı. Burada on. Burada tekrar komşuya veriyorum. Buraya on olarak geçti. ondan iki çıkarsa sekiz. dokuzdan yedi çıkarsa iki. üçten iki çıkarsa bir. yüz, bir virgül yirmi sekiz oldu. E bir bölü yirmi sekizden ne olacak? Küçük olacak. Şıklara bakıyorum. bir eşit. Burada da bir. Sonraki dört gelmiş. Ama bizimki iki küçük olacaktı. Yani bu büyük olduğu için gitti. Bu da aynı bire dört. Bu da gitti. Bu bire iki ve sekiz eşit ama eşit olmayacak. Bizimki de küçük olacak. Yani A şıkkında cevabı bulmuş olurum. Uzunluğu altı kilometre olan bir yürüyüş parkurunun bir tarafı iki yüz, diğer tarafı beş yüz eş parçaya ayrılarak her iki taraf aşağıdaki gibi numaralandırılmıştır. Bir taraf iki yüz parçaya, öteki taraf beş yüz parçaya ayrılmış. Bu parkurun başlangıç noktasından E, Ela otuz, Seda kırk numaralı noktaya kadar yürümüştür. Şimdi Ela burada otuza kadar yürümüş ama burada iki yüze kadar olduğu için otuza kadar yürümüş olur. Ee, biz o zaman burayı şöyle ifade edeceğiz. Burası da kırka kadar yürümüş. Biz bu parkurun boyunu iki yüz dersek iki yüz parçaya bölmüşüz. Ee, kaç parçasını ilerlemiş? otuzunu ilerlemiş. Burada da beş yüz parçaya bölmüş. Yani kırkını ilerlemiş. Yani bizim buradaki durumları bu şekildedir. Yürüdükleri mesafelerin toplam kaç kilometre olarak söylemiş. Peki uzunluğu ne kadarmış bu parkurun? E, altı kilometreymiş. Yani bizim burası iki yüz altıya eşit olduğunu söylüyor. O zaman biz de bunu ne yapmamız lazım? altı ile çarpmamız lazım bir de. altı ile çarpma işlemini nasıl yapıyoruz? Buraya altı çarpı yapıyoruz. Yani altı ile otuzu çarpacağım. Ne gelecek buradan? yüz seksen bölü iki yüz gelecek. altı kere üç on sekizdir. yüz seksen bölü iki yüz gelecek. Ee, burada da yine altı ile çarpıyorum. altı kere dört yirmi dört gelecek. iki yüz kırk bölü beş yüz olacak bu da. Şimdi biz bunları toplayacağız. Toplamadan önce ışıklara bakıyorum. Ondalık gösterim olarak ifade etmiş. Ben de ondalık gösterimle ifade edip o şekilde toplayacağım. Yani burayı iki ile sadeleştiriyorum. doksan bölü yüz oluyor. Bu da nedir? sıfır virgül dokuza eşittir. Ee, nedir? Burada bir birer tane sıfırı sildiğimiz zaman dokuz bölü on, o da sıfır virgül dokuzdur veya sıfır virgül doksan olarak da söyleyebilirsiniz. Fark eden bir şey yoktur. Buraya her ikisini de beşe böleceğim. Ee, iki yüz kırkı beşe bölersem ne olur? Ee, dört, sekiz yani kırk sekiz bölü yüz olur. Bu da nedir? sıfır virgül kırk sekiz olur. Bu ikisini şimdi toplayacağım. Çünkü bize toplamını sormuş. sıfır virgül doksanla sıfır virgül kırk sekizi toplamam lazım. sekiz, dokuz ile dördü toplarsam on üçün üçü elde var. bir, biri de buraya yazdım. bir virgül otuz sekiz. Şıklara baktığım zaman da A şıkkında cevabı bulmuş oluyorum. Burada uyguladığımız şu adım önemli. altı ile çarpma adımı. Bunu kaçırmamak gerekiyor. Nedir? Bir çokluğu, bir çokluğun belirtilen kesir kadarını bulabilmek için önce payla çarpılır ve sonra paydaya bölünür. Ama paydaya bölünmediği için biz de burada ondalık gösterim olarak ifade ettik. Aşağıda bazı öğrencilerin boy uzunlukları verilmiştir. Oya Gül'den uzun, Can'dan kısadır. Gül'den uzun, Oya, Gül'den uzun, Can'dan kısa. Yani bu bir virgül dört ile neyin arasındaymış? bir virgül altının arasındaymış. Di-, di-, direkt diyebiliriz yani buraya Oya. Y'sini büyük yazıp A'sını küçük yazmak. O da farklı bir strateji oluyor herhalde. <laughs> Oya'nın metre cinsinden boy uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi olabilir diyor. Ne yapacağım ben buraya? Bakıyorum virgülden sonra hep iki basamak dediği için ben de virgülden sonra iki basamak yapıyorum.
kırk demiş, kırk olamaz çünkü bizim başlangıç noktamız olur. Ee, bir virgül kırk beş demiş. Bunu buraya yazıyorum. Bakıyorum bir virgül altmıştan küçük müdür? altıdan küçük olduğu için olabilir. bir virgül altmış iki diyor. bir virgül altmış iki buraya yazıyorum. Çünkü buradan daha büyüktür altmış iki. bir virgül yedi zaten buradan daha büyüktür. O da yetmişe denk gelir. Yani buradan daha daha da büyüktür. O yüzden cevabımız bir virgül kırk beş, B şıkkında doğru cevap verilmiş. Aşağıda verilen işlemleri doğru ise D harfi, yanlış ise Y harfi takip edilerek çıkışa ulaşılacaktır. Buna göre ulaşılacak çıkış aşağıdakilerden hangisidir? İşlemlerimizi kontrol ederek ilerleyeceğiz. sıfır virgül üç, sıfır virgül sıfır beş topluyorum. Basamaklar alt alta geldi. Ee, burada basamak olmadığı için sıfır yazdım. beş, üç, sıfır. Doğru mu? Doğru. O zaman bu tarafa gidiyoruz. O zaman üç ile dört elendi. Şimdi aynısını burası için yapıyorum. beş virgül iki yüz yetmiş sekiz sıfır virgül sıfır beş yazdık. Şimdi ne yapacağım? Çıkartacağım. Basamaklar alt alta gelecek. Burada basamak olmadığı için sıfır. sekizden sıfır çıktı sekiz. yediden beş çıktı iki. ikiden sıfır çıktı iki. beşten sıfır çıktı beş. Yani ne oldu? beş virgül iki yüz yirmi sekiz. Bakıyorum. Doğru. Hangi çıkışa geldik? Birinci çıkış. Yani A şıkkı. Aşağıda bir tabloda kırtasiyede satılan ürünlerin fiyatı verilmiştir. otuz yedi T L parası olan Özge bu ürünlerden en az birer tane almıştır. En az birer tane almış. Tüm parasıyla aldığı ürünlerin sayısı en fazla kaçtır? En az birer tane alalım öncelikli olarak o zaman. Öyle söyleyelim. En fazla kaçtır diyor ürün sayısı. Önce bir dediğimizi yapalım. iki virgül yirmi beş şöyle yazmak istiyorum. Bir saniye. Birazcık daha bu boş alana yazalım. beş virgül elli, iki virgül yirmi beş, on sekiz virgül yetmiş beş, dört virgül elli. Topluyorum. beş, beş, on, onun sıfırı elde var. bir. beş, altı, yedi, sekiz, on beş, yirmi yapar. Elde var iki. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yedi, dört daha yirmi birin biri elde var iki. iki ile biri toplarsak da üç. Ne yaptı? otuz bir, otuz bir virgül sıfır sıfır yaptı. Paramızı bulalım. Toplam paramız ne kadar kaldığını bulalım. Çıkartıyorum. sıfır, sıfır, e, otuz yediden otuz bir çıkartıyoruz. yediden bir çıkarsa altı ve sıfır. altı T L paramız kaldı. altı T L'ye maksimum alabileceğimiz en fazla dediği için ürün sayısı ucuz olana gitmemiz lazım. Ucuz olan da nedir? iki virgül yirmi beş. iki virgül yirmi beşten iki tane alırsak ne olur? dört virgül elli olur.
Bir tane daha alabilir miyiz diye baktığımızda altı T L'yi geçer. O yüzden olmaz. Yani kalemden burada iki tane aldık. E burada da zaten dört tane ürün almıştık. Toplam kaç tane ürün yaptı? altı tane ürün yaptı. Şıklara baktığımız zaman da C şıkkında cevabı buluyoruz. Evet, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen takip edin ve yorumlara istediğiniz ders içeriklerini yazın ki ben de onlara göre içerikler üreteyim sizlere. Soru mu istiyorsunuz, bu şekilde mi ilerleyelim? Bunları yorumlara lütfen yazın ki ben de sizin beğendiğiniz doğrultuda hareket edeyim. Veya sevdiğiniz bir yer varsa onu söyleyin, onu değerlendirelim. Videolarımızdan sevdiğiniz video tarzı varsa, hocam bu videodan çeker misiniz, bu şekilde yapar mısınız dediğinizde bu kanalı sizin isteğinize göre şekillendiririz. E, zaten bu kanal sizlerin kanalı aslında. E, bizler buraya sadece içerik üretici oluyoruz. Size hizmet ediyor kanal. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.